Belçika'ya ben askerken benim rahmetli abim Belçika'ya gelmişti. 1970 63'te İş grubuna gelmişti. O zamanki burada Belçika kanunlara göre soy ismi tutanlara istek yapılıyormuştu. Ben asker tezkerem az vardı. Bize burada maden ocağından istek yapmıştı. Başka bir tane daha kardeşim vardı. Benim iki yazılıydık. Bize davetiye geldi direkt. Daha hiç ilmek, işme kurumu yazılı falan değildim. Askerden geldim, hemen kağıt geldi. Konseye çağırdılar işime kurumuna. Hemen 15 yaşında bir işlemler yapıldı. Pasaport aldık işte. Ankara'dan muayene olduk. Böyle bir istek üzerine buraya Belçika'ya geldim. Belçika'da ekserisi madenlere çalıştım. Bir 200 sene de Ford'da çalıştım. Zuarrek madeni kapanınca bizi mecburiyet Ford fabrikasına verdiler. Şöyle 3 sene kadar orada çalıştım. Burası bana daha ağır geldi. Sonra tekrar madene döndüm. Hatta iki tane de o zaman iş, her tarafa girebiliyorduk. Zorluk çekiyorduk. Çok zorluk çekiyorduk. Bir Yunan bakkalı vardı. Oradaki bayan Türkçe biliyordu. Onu alırsak onda yardımcı olunca seviniyorduk. Başka bir mağazaya gidersek de aldığımız şeyin fiyat üzerinde yazıyorsa elimdeki parayı açıyordum, gösteriyordum. Oradaki görevli hesabını alıyordu. Yani çok uzun sene çok zahmet çektik dil hususunda. Eski model arabalarla gidiyorduk. Yolda arıza yapıyorduk. Yugoslavya'da kalıyorduk. Bulgaristan'da <laughs> kalıyorduk. Yani 10 günde Türkiye'ye zor varıyorduk yani arabalarla. Çok uzun sene çok uğraştık böyle. Sonra şöyle bir şey var. Hiç hesaplayamadık. Dile hiç gitmedim. 2-3 gün gittim dil için. Buna devam etmedim. Bu konuda çok zorluk çekiyorum. Hala daha zorluk çekiyorum dil öğrenmediğim için. Çocuklar hepsi büyüdü, ayrıldı, evlendi. Ben <laughs> yalnız kaldım. Hala böyle bir dil için hala işimi göremiyorum. Dil bilen vatandaşı arıyorum, tercüman arıyorum. İşte bundan okula gitmediğim için hala pişmanım. Şimdi kendi köyüm o zaman bizim şöyle 30 hane desem, 40 hane desem öyle bir şeydi. Her kişi çocuğunu, annesini, hepsini tanıyordum. Seneler geçtikçe köy tamamen değişti. Nüfus çoğaldı. Hele Ordu tarafı olduğu gibi bizim oraya yerleşti. Şimdi 5 tane desem fazla muhtarlık bile ayrıldılar köyümüzde. Camiler de ayrıldılar. Yani gitmek istiyorum ama 10 kişiyi tanıyamıyorum. Yani tabii anamın mezarı orada, benim 6-7 tane kardeşim öldü. Hepsi köyde mezarda. Tabii gidiyorum, ziyaret için gidiyorum ama uyum sağlayamıyorum. Eğer 3-5 tane tanıdık arkadaşım, eski tanıdıklarım olsa bir caminin orada bir yerde konuşursun, bir zaman geçirirsin. Yani zor geliyor bana. Yani.